Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem lezzetiyle çok güzel bir kek hazırladım. Süngerimsi kıvamda olan bu kekin lezzetine bayılacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kekin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Kekimizi pişirmek için kare şeklindeki kelepçeli kalıbı alıyorum. Taban kısmına yağlı kağıdı yerleştiriyorum. Kalıbın etrafındaki fazlalık olan yağlı kağıdı da makas yardımıyla kesiyorum. Kalıbın etrafını güzelce zeytinyağıyla yağlıyorum. Bu aşamada isterseniz tereyağıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Kek kalıbımızı kenara alıyoruz. Derince bir kasenin içerisine bir buçuk su bardağı şekeri koyuyorum. Daha sonra içerisine dört adet oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yumurtayı ekliyorum. Mikser yardımıyla mayonez kıvamını alıncaya kadar karıştırıyorum. Bu işlem üç dakikamı alıyor. üç dakikanın sonunda kıvamı oldukça güzel oldu. Sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Tarifimde yüz yirmi gram tereyağı kullanıyorum. Tereyağını erittim ve biraz soğuttum. Kek harcının içerisine tereyağını eklerken yavaş yavaş ekliyorum. Bu aşamada karıştırmayı da bırakmıyorum. Tereyağı ılık olduğu için bu yöntemle kesinlikle kesilme olmayacak ve içerisine koymuş olduğumuz malzemeler pişmeyecek. Karıştırmaya devam ediyorum. Bir dakika boyunca bu şekilde karıştırıyorum. Kek harcının içerisine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum bir çay bardağı yoğurdu ekliyorum. yüz gram kremayı da ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Kek harcının havasını fazla söndürmeden çok hafif hareketlerle karıştırıyorum. Mikseri kek harcının içerisinden çıkartıyorum.
Bir adet limonun kabuklarını rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Daha sonra içerisine altmış gram limonun suyunu ekliyorum. Bir buçuk limonun suyu yeterli oluyor. Tekrar çok hafif hareketlerle karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Kek harcımızı yeterince karıştırdık. Bu aşamadan sonra mikser kullanmıyoruz. Kuru malzemeleri çırpıcı yardımıyla karıştıracağız. Böylelikle kek harcımız sönmeyecek ve kekimiz daha güzel kabaracak. Tarifimde üç su bardağı un kullanıyorum. Unu kek harcının içerisine koyarken eleyerek ekliyorum. Böylelikle unumuzu havalandırmış oluyoruz. Kekimiz de süngerimsi kıvamını alacak. Unun bir kısmını eleyip ekledikten sonra içerisine bir paket vanilyayı ekliyorum. iki paket kabartma tozunu da ekleyerek elemeye devam ediyorum. Bu eleme işlemini bitirdikten sonra üzerine biraz daha un takviyesi yapacağım. Yani toplamda üç su bardağı un kullanmış oldum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Çırpıcı yardımıyla alttan yukarıya doğru kek harcımızı karıştırıyoruz. Bu arada limonlu kekimizin içerisine kullanmış olduğumuz bütün malzemeleri açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kek harcını pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar karıştırdım. Bu arada fırınımızı da yüz yetmiş derece alt üst ayara açtık. Kekimizi mutlaka sıcak fırına götürüyoruz. Spatula yardımıyla kenarlarını düzelttikten sonra kek kalıbımızın içerisine kek harcımızı koyuyoruz. Şöyle bir düzelttikten sonra kalıbı tezgahın üzerine vurarak içerisindeki hava kabarcıklarını alıyorum. otuz dakika boyunca yüz yetmiş derecelik fırınımızda pişiriyoruz. otuz dakikanın sonunda kürdan testi yapıyorum. Kürdanı kekin içerisine batırıyorum, çıkartıyorum. Temiz çıktıysa piştiği anlamına geliyor. Kekimiz çok güzel bir şekilde pişmiş. Fırından çıkartıyorum. İlk sıcağının geçmesini bekliyorum.
Keki daha kolay çıkartmak için spatula yardımıyla kenar kısımlarında aralıklar açıyorum. Servis tepsisinin üzerine alarak alt kısmındaki yağlı kağıdı da alıyorum. Daha parlak gözükmesi için ve Hindistan cevizinin yapışması için üzerine fırça yardımıyla biraz reçel sürüyorum. Ben çilek reçelinin suyunu tercih ettim. Sizler istediğiniz reçeli kullanabilirsiniz. Üzerine Hindistan cevizi serpiştireceğim. Bu sayede de Hindistan cevizleri kekin üzerine yapışacak. Kekin üzerine biraz da Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Zaten çok lezzetli bir kek oldu. Bu sayede de lezzetine lezzet katmış oluyoruz. Sizlere bir de bu leziz kekin iç dokusunu göstermek istiyorum. Keki kare şeklinde kesiyorum. Fosur fosur kabaran süngerimsi kıvamda içerisine koymuş olduğumuz limon sayesinde de mis kokulu kekimizi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.